Hadi hadi. Mum bitiyor.
Hadi gelsin şu iş.
Neredesiniz? Hadi.
Ecrin, elinizde tutun, onun üstüne atarsınız. Umutcan, sen de elinde tut. Elinde tut.
Balon al bir tane.
İyi ki doğdun. <laughs> Bu sana denk geldi.
Yeşimi kutladık çünkü ama yapalım.
Bir daha.
İyi ki doğdun Yeşim.
Senin
İyi ki doğdun eşim. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Yeşim.
Hadi kapat.
İkinci kez kutluyorum.
Hadi.
Süper.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun kuzum.
Tekrardan. Bir de yengemi göreyim
Olursa da.
Atma.
yeter, sizi gördüm. Biz sen içeri giriyorsun sandık, patlattık her şeyi ama sen yokmuşsun.
Doğum günün kutlu olsun bebeğim.
Ama bir daha yaptık senin için. Tamam, şimdi bunların bir daha yakın resim çekileyim, ışıkları söndürün.
Ya o.